Kim? İs isem Selvin. Selvin ece sen? Nemçin. Nemet sana. Çık çık. şey de kurulasan gel sen miliseler yığınar durma. Ben dıkkan Kim dıkkan? Onlar dikkan. Olaram sen dıkkanın Benim dikkan. Eyvayi. Benim de dikkan. Ha Selvin ece gelsin sen netçe. Yankı diyen söz onu çek. Ne mi dedin yan gülüne ara? Sıkkın Hayır, bu tanışı. Ne erti gülüne sana ne kadar verme ya? Sıkkın ama. Aysun. Ağacı tırarsın da. Çok az verecek. Gelin mi sana gülüne? Sıkkın ama. Ay boymasa. Şeyle mi? Şeyle mi? Allah. Şeyle mi? Allah. Şeyle mi? Allah. I don't know